Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim. Şükürler olsun. Bugün arkadaşlar yüz birden Piranha marka e, bir tane aksiyon kamerası aldık arkadaşlar. Onu tanıtacağız. Bakalım nasıl? Özelliklerinden başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Özelliklerinden bahsedecek olursak arkadaşlar, on iki megapiksel bir kamera. E, ses kaydetme özelliği var. Ayrıyeten bir mikrofon ihtiyacı duymuyoruz yani. E, iki inç ekranı var. Çekerken izleme imkanı sunuyor. Arkadaşlar Full H D yüz, bin seksen piksel çekim yapıyor. S D kartla otuz iki gigabayt kadar arttırılabilir hafızası var arkadaşlar. Ve en önemli özelliği de arkadaşlar su geçirmeme özelliği. Bir tane aparatı var. Onun içine koyuyoruz kamerayı. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde suya girin. Her şartta her şekilde su geçirmeme özelliği var. Arkadaşlar evet, başka ne var? İşte burada aparatları var arkadaşlar. Bataryası, şarj kablosu, bisiklet montalamak için bisiklete, başka selfie çubuğuna ve burada gördüğünüz gibi suya girerken kullanılan aparatı var. Burada da zaten belirtmişler arkadaşlar, özellikle en iyi özelliği o olduğu için. Evet, kutuyu açalım arkadaşlar. İçeriğini de bakalım. Bir adet kullanım kılavuzu garanti belgesi arkadaşlar. İçinden çıkıyor. Şöyle bir bakalım. Evet, dört tuştan oluşuyor. Ok tuşu var. Açma kapama mod tuşu var. Sonra U S B giriş yeri de var arkadaşlar şarj için. Yukarı veya aşağı tuşu mevcut. S D kart yuvası var. Başka da giriş ve tuş olarak üzerinde bir şey bulunmuyor. Fotopikseli burada arkadaşlar, ekran iki inç demiştik. Video kayıt bin seksen piksel H D dedik. Fotoğraf şeyi kamerası on iki megapiksel dedik. Lens yetmiş derece. Sensör var. Kart desteği mikro, micro S D kart otuz iki gigabayta kadar da arttırılabilir. altı yüz gram arkadaşlar, hafif, ses kaydı var, mikrofon var. Ee, böyle arkadaşlar. Bunu da şöyle bırakalım. Şöyle kameraya geçmeden önce başa bağlamak için bandaj şeklinde aparat var. Bu yine selfie çubuğuna takmak için şarj kablosu arkadaşlar. Bisiklet tutamağı ve diğer araç için ya da kask için montalamak için arkadaşlar diğer aparatlar. Kameraya geçelim. Yine burada diğer bir aparatı da mevcut. Arkadaşlar şöyle şuradan şuradaki küçük düğmeyi İtiyoruz. Sonra arka tarafı kaldırıyoruz. Ön taraftan değil arkadaşlar. Arka taraftan kaldırıyoruz. Açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle kamerayı aldıktan sonra bu su geçirmemek için olan bir aparat arkadaşlar. Kameramızın kendisi bu. Net ağırlığı altmış gram demiştik. Oldukça hafif ve güzel. Ee, videolarını da çektik arkadaşlar. Nasıl kalitesi, çekimi, ses kaydı, görüntüsü nasıl onu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Burada bir bataryası mevcut arkadaşlar. Şöyle küçük bir kapağı var. Kapatalım. Burada şuradaki mod tuşuyla açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Bakalım ne var içinde. Böyle kart takmadık, kart takın diyorlar. Arkadaşlar şarjımız bitti. Yeni olduğu için şarjı bitmiş. Ee, biraz da biz tabi video falan çektik. O yüzden şarjı bitti. Videoyu duraklattım, şarja taktım. Evet arkadaşlar, menüye girelim. Menüyü gösterecektik en son. Böyle bir video çözünürlüğünü seçtiğimiz bir menü var. Yukarıdan ok tuşuyla seçiyoruz. yedi yüz yirmi, bin seksen ve en düşük olanı V B G şeklinde. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Burada da fotoğraf çözünürlüğü aynı şekilde seçiyoruz. Gecikmeli fotoğraf diyor. Seçiyoruz arkadaşlar. E, fotoğrafın saniyesini ayarlıyorsunuz arkadaşlar buradan da. Biz kapalı yapalım şöyle. Sürekli çekim seçeneği var. üç sürekli çekim, beş ardışık çekim şeklinde. Bunu da kapatalım biz. Tarih etiketi var arkadaşlar. Şöyle biz açık yapalım ki ne zaman hangi videoyu çektiğimizi görebilelim arkadaşlar. Mobil algılama falan diyor. Yüksek, orta. Biz bunu kapatalım arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Döngü videosu var. Bu da videoyu kısa şekilde başa sardırıyor. Her zaman yani kapatıyor. Bir dakika sonra iki dakikalık videoysa iki dakika çekiyor. Sonra tekrar iki dakikayı başa başlatıyor. Burada video sesi var. Yani videonun sesi çıksın mı, kaydetsin mi gibi arkadaşlar. Ee, başka bu şekilde. Başka da bahsedeceğimiz otomatik kapanma şeyi var arkadaşlar. üç dakikaya mesela ayarladık. Siz hiçbir çekim yapmıyorsunuz ya da e, duruyorsunuz öyle. Unuttunuz. Kendi kendine üç dakika sonra kapanıyor arkadaşlar. beş dakika, bir dakika. Siz bunu ayarlayabilirsiniz. Kameramız bu şekilde arkadaşlar. Küçük. Gördüğünüz gibi şöyle ön tarafı da göstereyim. Buralarda tabi lens çizilmesin diye koruyucu şeyleri var. Takmışlar. Şöyle arkadaşlar buradan ok tuşu burada. Ses açma kapama yukarı aşağı şeklinde olan tuşlar arkadaşlar. Böyle şarj için ve S D kart giriş yuvası var. Başka da bir şey yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fiyat konusundan bahsedecek olursak da yüz otuz liraya yüz birde satılıyordu. Aldım. E, tabii ki bu karşılıyor mu diyecek olursanız, yani fiyatını karşılayan tek şey arkadaşlar bu aparatı diye sizlere söyleyebilirim. Bu su geçirmeyen aparat ne deseniz fiyatına yani değen bir aparat arkadaşlar verdiğiniz paraya. Ama kamera konusunda ben çekim yaptım arkadaşlar. Donmalar meydana geliyor böyle. E, donmalar meydana geliyor böyle. O konuda sıkıntı arkadaşlar. Yani ne karşılıyor ne de karşılayamıyor demiyorum. Çünkü bu aparata diyecek sözüm yok. Bu aparat çok güzel. Bunun da denemesini yapacağım İlerleyen zamanlarda arkadaşlar sizler için çekip sunabilirim. Sizler de arkadaşlar eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yorum yapıp ya da istediğiniz bir ürün varsa, abi senin samimiyetine güveniyoruz, sen bu videoyu da çek, işte bu ürünü de bul. Ben sizler için alıp sizlere bir güzellik yapıp çekebilirim yani arkadaşlar. Yani doğrusu neyse onu konuşuyoruz. Burada bu kamera çekiyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi belli oluyor mu netlik bilmiyorum ama pek net bir kamera değil arkadaşlar. yedi yüz yirmide isterseniz şöyle bir tekrar ben bunu video çözünürlüğünü bin seksene çıkartayım. Yine aynı arkadaşlar. Biraz fark etti. Ya şu donmalar olmasa yani çok güzel anı biriktireceğiniz bir kamera aslında. Maliyeti de düşük ama bilemiyorum arkadaşlar. Tercih sizin. Başka diyecek bir şey yok. Arkadaşlar çektiğim videolarda sizlerle paylaşacağım. Videonun devamına ya da ortalarına bir yerlere ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Memnun kalırsanız sizler de ürünü tercih edebilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Kar olsam erir miydim, düşseydim ellerine? Kar olsam erir miydim, düşseydim ellerine? Kar olsam erir miydim?